Kuşku yok ki, kurumlar adına proje üretmek çok önemli. Ne var ki, projeyi üretmekle iş bitmiyor, uygulanabilir olması da önemli. Bundan da kurumlar ve temsil ettikleri camiaların yararlanmaları gerekiyor. Yoksa, uygulanamayan projeler işe yaramıyor. İşte, İbrahim Burkay, iki bin on üç yılında B T S O Başkanlığı görevi Celal Sönmez'den devralırken, projelerle yola çıktı. Geçen süreçte de projelerini gerçekleştirip B T S O kurumsal yapısı yanında, üyelerin iş hacmini genişleten adımlar attı. Dahası, iş dünyasının, yaşadığı kent Bursa'ya katkısını sağladı. Geçen hafta, tek listeli seçimle camiasının tam güvenini bir kez daha alan B T S O Başkanı İbrahim Burkay'ı kutlamak için aradığımızda, bugüne kadar gerçekleştirdiği projelerin ardından yeni dönemde B T S O ve Bursa'yı ne beklediğini sorduk. Net bir hedef açıkladı. Bizim bu dönemdeki en büyük konumuz insana yatırım olacak. Özellikle nitelikli insan kaynağını arttırma adına çok önemli projeler yapacağız. İlk adımı, mesleki eğitimle ilgili yoğun çalışmalar başlatarak atacaklarını vurgulayıp kente mesaj verdi. Şehir içinde kalan plansız sanayi alanları var, bunları şehir dışında planlı alanlara taşımak için yoğun gayretimiz olacak. Çevre kaygısını da anlayışla karşılıyorum. Kaygılarını gidermek için çalışacağız. Hedefi tekrarladı. Ovaya yayılmış plansız sanayi alanlarını, şehir dışındaki tarım ve orman vasfı olmayan marjinal alanlara taşıyacağız. Ardından da, yeni dönem hedeflerinden birini açıkladı. Yeni sanayi bölgelerine kentten ulaşım ve işçi servislerinin oluşturacağı trafik ortada. Bu bölgelerde uydu kentler ve lojistik merkezlerle şehrin trafik problemini ortadan kaldırmak istiyoruz. Sonra da, Bursa'yı öne çıkaracak kongre ve fuar turizmini çok geliştireceğiz, dedi ve ekledi. Kongre ve fuar turizminde Bursa kendi coğrafyasının merkezi olacak. Şehrin aklı, gençler için şehir fonu geliyor. Sohbetimizde, B T S O Başkanı İbrahim Burkay çok özel bir proje açıkladı. Gençlerimizi, şehrin aklı, görüyorum. Bu genç beyinlerin Bursa'dan kaçmalarını önlemek için de şehir fonu kuracağız. Bu fon, değişik fikri ve bir ürünün üst modeli önerisi olan gençlere, melek yatırımcılığı yapacak. Ayrıca, tarihi çarşılar ve hanlar bölgesi esnafını edilgenlikten kurtarıp e-ticarete yönlendirecek dijital dönüşüm merkezini de önemsiyor. Kılıçdaroğlu'na Kasım'da yeni program, Ankara Yolu altı buluşması. Aslında, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun Amerika yolculuğu nedeniyle Bursa programının ertelenmesi bekleniyordu. Bu olasılığı da yirmi dokuz Eylül'de aktardık. İşte, o erteleme gerçekleşti. Yeni program on bir ila on iki Kasım'da olacak. Bunun için de, Genel Başkan Başdanışmanı Erdoğan Toprak, Genel Başkan Yardımcısı Profesör Doktor Lale Karabıyık, Bursa Milletvekilleri Erkan Aydın, Nurhayat Altaca Kayışoğlu, Profesör Doktor Yüksel Özkan, Orhan Sarıbalayl, İzmir Milletvekili Sevda Erdan Kılıç, Balıkesir Milletvekili Ensar Aytekin, Manisa Milletvekili Ahmet Vehbi Bakarlıoğlu, Mustafa Bozbey'in katılımıyla toplantı yapıldı.
Programda iş dünyası ile buluşma yine var, yanı sıra, Ankara yolu altında Anadolu Mahallesi'nden Gürsu'ya kadar olan mahallelerin kanaat önderleriyle toplantı programa alındı ama yeri için karar verilmedi. İnegöl programına da eklemeler olacak. Bursalı Genel Müdür İnegöllü çiftçilerle buluştu. Geçmişte, A K Parti İl Sekreteri olarak siyaset yaptı. Sonra Büyükşehir Belediyesi'nde B U R F A Ş Genel Müdürü olarak çok başarılı dönem geçirdi. Şimdi de Ankara bürokrasisinde Türk Şeker Tarım A Ş Genel Müdürü olarak görev alan Muhammed Gümüşsoy, market fiyatlarının yükselmesini önleyecek çalışmalar yürütüyor. Dün de A K Parti Bursa Milletvekili Vildan Yılmaz Gürel ile birlikte İnegöllü çiftçileri dinledi. Türkiye'nin dünyaya armağanı, Dünya Kız Çocukları Günü kutlanıyor. İlk kez, Türkiye'nin girişimleriyle Birleşmiş Milletler Genel Kurulu gündemine on bir Ekim iki bin on ikide geldi. Bir anlamda, B M kararıyla özel günler için kutlama yapan Türkiye, dünyaya Kız Çocukları Günü'nü armağan etti. Bu yıl, on bir Ekim için A K Parti Bilecik Milletvekili Selim Yağcı özel bir program hazırladı. Kızı, gelini, üç kız torunu olan Yağcı, bugün için farkındalık etkinliğine imza atarken doğum tarihleri on bir Ekim olan Bilecikli kız çocuklarını T B M M'de ağırlıyor. Özel günde, Bilecik'ten gelecek olan ve Hayme Ana'nın torunları kabul ettiği kız çocuklarıyla mecliste pasta kesecek olan Yağcı mesajında, kızlarımızın, annelerinin ve kız babası kardeşlerimin Dünya Kız Çocukları Günü kutlu olsun dedi. Reşat Nuri Güntekin, İn Çalıkuşu romanının yüzüncü yılı olması da bu yılki etkinliğe ayrı bir anlam kattı. TÜRSAB'da daha iyisini yapma dönemi. Açıkçası, TÜRSAB Güney Marmara seçimi iki adaylı olduğu için önce sonuca baktık ve İsmail Kalkandelen'in kırk dokuz oyuna karşı mevcut Başkan Murat Saraçoğlu'nun yüz kırk dokuz oyla kazandığını gördük. Saraçoğlu'nun seçim sonrası şu mesajını önemsedik. Eksiklerimizi tamamlayıp, meslektaşlarımızın sorunlarına çözüm odaklı yaklaşarak bölge turizmini geliştirmeye devam edeceğiz.